Müştâk Baba, Anadolu'da yetişen evliyanın büyüklerinden. İsmi Muhammed Mustafa Müştâk Efendi'dir. Babası Seyit Süleyman Efendi olup, anneleri tarafından soyu Seyit Abdülkadir Geylani Hazretlerine ulaşır. bin yedi yüz elli sekiz Hicri bin yüz yetmiş iki senesinde Bitlis'te doğdu. bin sekiz yüz otuz bir Hicri bin iki yüz kırk yedi senesinde Muş'ta bozuk itikatlı kişiler tarafından şehit edildi. Kabri şerifi Muş kabristanlığının orta yerinde olup ziyaret yeridir. Müştâk Efendi tahsilini Bitlis ve civarında yaptı. Amcası Hacı Mahmud Hoca'dan okudu. Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Kıraat ilminde üstün bir dereceye yükseldi. Hattat olup çok güzel yazı yazardı. Önceleri Hakkari beylerinden olan Müştâk Kadiri'nin idaresinde yirmi iki köy vardı. Diğer amcası Hasan Şirvani'nin sohbetlerinde kalp gözü açıldı. İlahi aşka tutuldu. Beyliğini ve malını görmez oldu. Hocası Şirvani'den hiç ayrılmadı. Onun ileri gelen talebelerinden oldu. Yetişip kemale geldi. İcazet diploma ile şereflendi. Her İslam alimi gibi hocasını çok sever ve Pirimiz Sultanımız Hacı Hasan Şirvani'dir. Ahsen-i takvime hayran olmuşuz, hayranıyız beytini çok okurdu. Tasavvuf yolunun basamaklarından seyir ve sülûku tamamlayınca Bağdat'a gitti. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kabri şerifini ziyaret etti. Bu ziyarette manevi iltifatlara kavuştu. Müştâk Efendi, Bağdat'a gidişinin manevi bir davetle olduğunu bildirmektedir. Cananı buldu hasta gönül, canı istemez. Bir hastadır ki çare-i lokmanı istemez. Zincir-i zülf ile pabent olan gönül, bağ-ı cinanda sümbül reyhanı istemez. Ehli kemale nazim bildirdi kendini, Müştâk eğer ki şöhret ile şanı istemez. Unutulan çakı. Müştâk Kadiri Hazretlerinin Erzurum'da konağı ve meyve bahçeleri vardı. Müştâk Efendi burada dinlenirdi. Bir zaman Müştâk Kadiri Hazretleri İstanbul'a gittiler. O sırada Erzurum'daki evinin bahçesinde meyveler ve sebzeler yetişmiş, olgunlaşmıştı.
Bahçıvan bunları toplarken, ah Müştâk Efendi Hazretleri burada olsaydı tazece bunlardan ona takdim eder, o da bana bahşiş verirdi diye gönlünden geçirdi. O sırada Müştâk Efendi evden çıkıp yanına geldi ve bahçıvana selam verdi. Oradaki çimenlerin üzerine oturdu. Bahçıvan ile konuşup hal hatır sordu. Bahçıvan bu hale şaşırdı. Hemen meyvelerden toplayıp getirdi. Müştâk Efendi de cebinden sedef çakısını çıkarıp bir iki tane meyve soyup yedi. Koynundan bir avuç altın çıkarıp bahçıvana bahşiş verdi. Sonra da geldiği gibi eve girdi. Fakat çakısını unuttu. Bunu gören bahçıvan çakıyı alarak arkasından koştu ve evinin kapısını çaldı. Kapıya evin hanımı çıktı. Ona, Efendi Hazretleri az önce çakıyı bahçede unutmuşlar. Onu getirdim dedi. Evin hanımı ve hizmetçiler bu işe şaşıp, Efendi Hazretleri burada değil, İstanbul'da biliyorsun dediler. Hanımı çakıya baktığında onun Müştâk Efendi'ye ait olduğunu anladı ve çakıyı alıp sakladı. Üç ay sonra Müştâk Efendi İstanbul'dan geri döndü. Durumu hanımı kendilerine anlattığında Müştâk Efendi, bunlar olan şeylerdir. Bahçıvan bizi çağırmıştı. Biz de gönlü hoş olsun diyerek geliverdik. Sonra da gittik buyurdu. Çakıyı ise bahçıvana hediye ettiler. Müştâk Efendi Bağdat'ta Nakibül Eşraf'tan Seyit ve Şeriflerin işleriyle ilgilenen makam icazet aldı. Müştâk Kadiri Bağdat'tan Hindistan'a Serendip'e gitti. Orada Adem Aleyhisselam'ın makamını ziyaret etti. Sonra Hicaz'a gelerek hac vazifesini yerine getirdi ve Peygamber Efendimizin mübarek kabri şerifini ziyaret etti. Divanında bu ziyareti esnasındaki hudutsuz sevincini şöyle bildirdi. Ser-i livai enbiyasın hiç sana olmaz misal, şevkle müştakınım etmekteyim azm-ı Hicaz. Sarayı devletin darül emandır ya Resulallah. Müştâk Kadiri Hazretleri önce İstanbul'a sonra da Trabzon'a geldi. Halkın pek ziyade hürmet ve saygısıyla karşılaştı. Sultan üçüncü Selim Han'ın sadrazamlarından Yusuf Ziya Paşa'nın yanında orduyla birlikte gazaya katıldı. Kudüs ve Şam'a uğradı. Kudüs-i Şerif'te şu güzel kıtayı terennüm eyledi. Sahratullah'a bir aynı ibret, kim bakarsa olur ehli rikkat. Karataş olsa çüğ kalbi müştak, nerm olur bu ne acayip hikmet.
Ferman senin. Müştâk Efendi'nin ömrü insanlara hizmetle geçti. Muş'ta iken bozuk itikat sahibi kimselerin hücumuna uğradı. Evinde seccadesi üzerinde ibadetle meşgul iken boğularak şehit edildi. Seccadesinin altından bir kağıda yazılı şu naat-ı şerif çıktı. Ya Resulallah, uluv-ü şan senin, server-i kevneynsin, ferman senin, deste hükmünde şaha çevgan senin, top senin, cevlan senin, meydan senin, söz senin, sohbet senin, devran senin. Müştâk Kadiri Hazretleri bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz on dört senelerinde İstanbul'a geldi. İstanbul'da iken Eyüp Sultan'da Selami Efendi dergahında ikamet etti. Bitlis'e döndüklerinde İbrahim Ethem ismini verdikleri bir oğlu oldu. Bu oğlu Ethem Baba adıyla meşhur oldu. Müştâk Efendi iki kızından birini saraydan Ahmet Bey'e, diğerini Ahmet Muhlis Paşa'ya nikahladı. İstanbul'da iken alimlerin meşhurlarından Hoca Neşet Efendi ile görüştü. Onunla Mesnevi ve Hadis-i Şerif üzerinde sohbette bulundu. Müştâk Efendi divanında bu konuda Hazreti Neşet gibi üstada hemdem olmuşum diye yazmaktadır. Müştâk Efendi Konya'ya Hazreti Mevlana'yı ziyarete gitti. Orada bereketlenmek için Mesnevi Şerif okuttu. Konya eşrafından çok yakınlık ve sevgi gördü. Müştâk Efendi İstanbul'a, oradan da Muş'a giderek insanlara ilim öğretmeye devam etti. Ayrıca Erzurum'a da uğradı. Orada bir çilehanesi vardı. Çok talebe yetiştirdi. Kendilerine icazet, diploma verdiği talebelerinin en meşhurları şunlardır. Oğlu Hacı İbrahim Ethem Baba Efendi, İstanbul Etyemez'de Gümüş Baba Dergahı Şeyhi Seyyid Sadullah Efendi, Erzurum'da İbrahim Ethem Efendi, İstanbul Haseki'de Başmak Şerif Dergahı Şeyhi Musullü Baba Efendi, Mehmet Celal Paşa, Ahmet Cemal Paşa ve başkalarıdır. Müştâk Efendi uzun boylu, geniş göğüslü, nurani yüzlü, ela gözlü, çekme burunlu, heybetli, sohbeti hoş, fakir ve fukaraya yardımı çok seven bir zattı. Müştâk Efendi, Hakkari beylerinden olduğu halde dünya malı ve rütbelerinden yüz çevirmişti. Babalarından kendilerinin idaresine giren yirmi yedi köydeki ne kadar mal varlığı ve geliri varsa hepsini terk etmişti. Manevi saltanat ona dünyanın yanında üstün ve kıymetli olmuştu. Kadiri yolu önde gelenleri arasına girmişti. Müştâk Efendi elini ne zaman cebine soksa avuç avuç altın çıkarırdı.
Müştâk Efendi şehadetini önceden dostlarına haber vermişti. Kendisi bu ilahi takdire boyun eğdi. Şehit edildiğinde yetmiş beş yaşındaydı. Bir gün kırk koyun kestirip etini fakir fukaraya dağıttırdı. Sonra da dergahında el açıp, Ya Rabbi, bu aciz kuluna şehitlik rütbesini ihsan et. Ancak o zaman sevgili kulun Hasan'ına kavuşurum diye dua ve niyazda bulundu. Duası kabul edildi. Müştâk Efendi'nin Farisi dilinde çok kıymetli şiirleri vardır. Eserlerinden bazıları şunlardır. bir. Divan, iki. Asar-ı Müştâk, Esrar-ı Uşşak, üç. Mektubat-ı Müştâk, dört. Baharname.